Gidelim.
No yerim.
He, no yersin kardeşim. Önceki maçın 7-1 bitmesinin sebebi de zaten senin no yer olman.
Say goodbye. <laughs> Hayır.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Yes. Yes. <laughs> Kıramadı.
Puh. Yok, bu oyunu sinir etmeye başladı beni. Hele şükür. Neredesin oğlum? Senin işaretini göremiyorum. Heh, gördüm. İyi tamam, öne geçtim.
Efendim. Evet.
Kaktüs, şimdi ben seni... Kaktüs, ben bu hayatımda yapman gereken son şey.
Umut altıncıyım.
Korkuyorum. Bundan korkuyorum işte.
Da.
Bundan korkuyorum. Göt kadar aralıktan aşağı düştüm. Kesin öldüm ya. Yok.
Eğlenmeyeceksin. İnanıyorum sana.
Babaya eğlenmeyeceğim. Neyine eğlenmeyeceğim. Bırak bırak bırak. Çabuk gel. Çabuk en sola gel. Çabuk en sola gel. En sola gel. En sola gel. Heh, gel. Zıpla üstümden. Zıpla üstümden. Koş koş. Koş. Bırak. Bırak.
Ne yapıyorsun?
Heh. Tam koş. Bir dakika. Heh. Geç üstümden. Geç üstümden. Üstümden geç. Üstümden geç. Üstümden geçme. Üstümden geçme. Üstümden geçme. Üstümden geçme.
Beni bekliyorsun değil mi şerefsiz?
Dur dur. Beklemiyorum. Çok şey oldu. Karma.
Bekliyor beni.
Heh. Gel. Gel. Gel buradan üstümden çık. Gel üstümden çık. Ha, salaklar paketlendi. Dur geliyorum.
Peki.
Ha, kaç. Kaç kaç kaç. Paketleneceğiz.
Kal orada, kal kal.
Paketleneceğiz. Paketleneceğiz. Heh, dur.
Zamanımız.
Hayır, çıkamıyorum.
Kal orada, kal kal kal.
Dördüncü bariyerden. Tamamdır.
Ortadan dedim. Şimdi Umut.
Artık beni...
<clears throat> Şimdi bak o. Ha evet, yukarı gideceksin.
Şöyle yapacağım ki bak.
İlerle, bir adım daha ilerlememiz gerekecek. Şimdi Umut, hayır hayır. Şimdi evet. Oh! <laughs>
Şimdi ne yapacağım? Oley. Hayır, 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 hayır.
Pro gamer bu. Aa, aa, aa.
Dilik, dilik, ananas. Kayınço git. Heh.
Yes.
İşte bu.
Aa. Okey, okey, sadece muz da var. Yavaş yavaş yap. Bak orada iki tanesini kır, muz orada kalacak. Heh. Şerefsiz.
Nasıl orada kalacak lan ha?
Orada. Heh, onu değil, onu değil.
Abi ne oldu? Eridim ama.
10 trilyon kat aşağı düştün.
Eridim oğlum.
Yağlarını erittin çocuk adam. Ben en aşağıdaki kişiye bakıyorum.
Git.
En aşağıdaki kişi teker teker aşağı iniyor.
Git kodumun bodyci.
En aşağıdaki var.
Ananas kardeşim nasılsın?
Kişi yavaş yavaş kenarları parçalıyor. Teker teker.
Şerefsiz. Muza bak.
Peki muzu izliyorum. Pedro seninle aynı katta.
Biliyorum. Biliyorum, ondan korkuyorum zaten.
Tamam artık gelemezsin oraya. Senin kat temiz. Ya.
Ne?
<laughs>
Ya yürü git ya.
Gördüm gördüm.
Ya yürü. İstesem başaramam ya.
Onlar ne yapacaksın? Kendini öldüreceksin.
Evet, sıkıntı yok benim için. Benim amacım zaten bunu öldürmek. Bak. Hadi kal orada. Yat aşağı.
Moruncu katta senin iki üstünde.
<laughs> Elendim abi. Bu bir dramdır. <laughs> Sokarım, koş. Koş.
Muz hala, muzun bayağı bir yeri var. Muzun manyak yeri var.
O zaman sıçtık. Abi orada bana yapılan haksızlığı gördün mü?
Yani fail.